Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Ses az geliyorsa lütfen alıcınızın ayarlarıyla oynayınız. Yayınlamadan önce tekrar kontrol ediyorum. Ses varsa yayınlıyorum arkadaşlar. Az gelebilir, o yüzden sesi açmanızı rica edeceğim. Şimdi hemen bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda neler hissediyor? Şu anda neler hissediyor? Şu anda neler hissediyor? Bir de şundan çekelim. Evet arkadaşlar, bakın şimdi karşınızdaki kişinin sizinle ilgili çok büyük bir beğeni ve tutku enerjisinde olduğunu söyleyebiliriz. Değnek Kraliçesi kartıyla zaten başladık. Çok büyük bir ateş, çok büyük bir arzu, çok büyük bir beğeni. Çekim gücü. Aynı zamanda bu neden geliyor arkadaşlar? Değnek dörtlüsü kartıyla beraber ikiz alev 11-11 enerjisinden geliyor. Onun yani çok büyük bir beğeni içerisinde, anlatabiliyor muyum? Özellikle tensel anlamda bakın onun İki insanın bu anlamda bile birbirine çok uyması çok büyük bir şanstır. Ve bu enerjiyi sizinle çok fazlasıyla hissediyor bu kişi. Çok evlilikler vardır. İşte iki insan arkadaş gibidir atıyorum ama birbirlerine karşı bir şey hissetmezler gibi. Bu kişi size karşı büyük bir çekim gücü hissediyor öncelikle. Ve baktığınız zaman aslında bakın mutluluğu sizinle birlikte görüyor arkadaşlar. Mutluluğu sizin yanınızda görüyor. Değnek dörtlüsü kartıyla beraber hani sanki onun hayatında, bu arada arabanın da üstünde güller varmış, şimdi dikkatimi çekiyor. Onun hayatında bir şekilde ona mutluluğu getirebilecek bir değişmez gibi bir enerji görüyor sizinle ilgili. Ruh açısından, duygular açısından. Fakat şöyle bir enerjisi olabilir bakın arkadaşlar. Büyük Arkana Ay kartı ile beraber, yani Büyük Arkana Ay derken Ay biliyorsunuz tarotta Büyük Arkana Ay, yani zaten tarotta da var. Böyle bir gelgitleri var bu kişinin. İkilemleri var. Bir korkular, endişeler. Tamam evet mutluluğa doğru gidiyorum onunla birlikte, hop kendini geri çekmeler. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir gizemli haller, bir gizemli tavırlar. Bu gelgitlerin size gizem olarak yansıması, bu kişiyi sizde işte çözememenize sebep olan işte duygu durumunu, kafanızı belki de karıştırması gibi enerjilere sebep olan bir gizemdir, bir gelgitlerdir var bu kişide. Ve bu gelgitlerle birlikte arkadaşlar sanki böyle bir tırnak içerisinde bakın bunu söyleyeceğim. Konuşmak ama eyleme geçmemek gibi bir durum. Şimdi burada konuşmaktan kastım şu. Kiminizin arasında evet baya baya gerçekten bir iletişim olabilir. Ama bu kişi istediğiniz şekilde atıyorum flört ediyor gibi konuşuyordur. Ama tam anlamıyla adını koymuyordur. Size çıkma teklif etmiyordur. Ya da bu direkt konuşmaya çevrilmese bile kimileriniz için böyle sanki size böyle bir bakışıyla vesaire, anlatabiliyor muyum? Biraz böyle bir umut verici şekilde davranıyordur. Ne bileyim Instagram'dan gidip bir şeyinizi beğeniyordur kimileri. Ondan sonra ama bunun devamını getirmiyordur. Ya da size arkadaşlarına çevresinde anlatıyor. İşte şöyle hoşlanıyorum, böyle hoşlanıyorum diye ama gün sonunda sizinle ilgili bir eyleme geçmiyor, devamını getirmiyor gibi. Hem sanki tamamen onu gitmenizi istemeyen ve sizi belli bir yerde tutan ve gelgitleri yüzünden de sadece tırnak içerisinde gitmeyeceğiniz kadar belki de bir şeyler belli eden, aynı ortamda bulunuyorsanız eğer, bu kimileri bunu size belli etmiyorsa bile arkadaşlar ay şöyle hoşlanıyorum, böyle hoşlanıyorum diye anlatan ama harekete geçmeyen bir enerji de olabilir aklınızdaki kişi arkadaşlar.
Evet, bir kere arkadaşlar bu kişi gece gündüz sizi düşünüyor gibi gözüküyor. Sürekli aklında, fikrinde, odağında siz varsınız, tamam mı? Yoğun duyguları olduğunu görüyoruz. Duygusal anlamda size karşı boş olmadığını, duygusal anlamda size karşı, az önce tutkular demiştik, duygusal anlamda da size karşı çok büyük bir çekici enerji hissettiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın burada hatta sizi düşünüp düşünüp işte şarkılar dinleyen, sizi düşünüp düşünüp belki şiirler yazan ya da sizi düşünüp düşünüp bir şekilde duygularını anlatmak istediği mesajları yazıp yazıp silen, ne kadar değerli ya da ne kadar sizi beğendiğine dair, ne kadar değerli gördüğüne dair. Böyle bir yani bu kişiye ilham veriyorsunuz sanki. Yoğun duygular. Fakat burada bakın aklınızdaki kişi arkadaşlar bütün bu düşüncelerle birlikte sizinle ilgili harekete geçme konusunda şu anda bir yol ayrımında olduğunu söyleyebiliriz. Büyüyüp gelişmek, ilerlemek, anlatabiliyor muyum? İşte bakışıyorsanız ilişkiye başlamak, küsseniz barışmak, bunlarla ilgili aslında duygusal tarafına soracak olursanız aklı fikri evet sizde, evet aslında gönlü ruhu, evet sizi isteyen, bu konuda hiçbir sorun olmayan bir hali var. Ama yine de böyle bir yol ayrımında olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir şeyleri yaratmak, hayata geçirmek, büyütmek adına bir ikilik arasında karar vermeye çalışıyor. Şu an için duygularını gizlemeye, duygularını bakın bu çekim gücüne karşı böyle bir direnç sergilemeye çalışıyor olabilir. Çünkü kupa kralı bakın anlamında bir karttır bu da ve derindir ve kalbin efendisi. Yani sanki şu an için böyle bir duygularını evet çok derinlerde yaşayan, çok derin dediğim gibi işte sizinle ilgili sözleri olan ama şu an için sanki bunu söyleyip söylememe konusunda birazcık daha suskunluğu tercih eden ama bir yol ayrımı da aynı zamanda yine bir karar vermeye çalışan bir süreçten geçiyor gibi arkadaşlar. Evet.
Şimdi burada size bir kızgınlığı olabilir bu kişinin. Size kızgınlığından da ziyade aranızdaki durumun aslında başlayamamasına sinirlenmiş olabilir. Sizi biriyle görmüş olabilir, kıskanmış olabilir. Geçmişiniz varsa bayağı bir böyle tartışarak ayrılmış olabilirsiniz vesaire. Ama genel itibariyle aslında bu durumun kendisine bir sinirlenen bir hali var arkadaşlar. Aslında bir öfkesi var. Birlikte olamama vesaire vesaire. Belki kimileri kendine kızma. Anlatabiliyor muyum? Ve bakın bu ilişkiyle ilgili ilerleme konusu, ya stres kontrolü özellikle bakın arkadaşlar değnek konusunu stres kelimesiyle anlatmış. Burada da öfke. Daha çok bu kişinin böyle bir stres içerisinde olduğunu düşünüyorum size dair. Olabildiğince aklı, mantığı ve strateji doğrultusunda hareket etmeye çalışıyor. Olabildiğince kendine göre işaretleri görerek, işaretlere dikkat ederek belli bir disiplin altında ve kendisine karşı dürüst olarak hareket etmeye çalışan, ona göre, onun bakış açısına göre bir süreçten geçiyor gibi arkadaşlar. Çünkü duygularını düşündüğü zaman çok fazlasıyla panik, duygularıyla hareket etmeyi düşündüğü zaman çok fazlasıyla panik hale geliyor. O yüzden diyor ki dur dikkatli gitmeliyim, bir dakika aklımı çalıştırmalıyım, bir dakika şurada şunu yaptı, bugün kaşını kaldırdı, demek bunu demek istiyor gibi kendine göre bu duygusal stresi mantık çerçevesi, mantıkla birlikte bir şekilde yoğurmaya çalışıyor arkadaşlar. Bir şekilde onları birbiri arasında dengelemeye çalışıyor diyelim. Küçük bir kısmının burada aynı zamanda sizinle ilgili böyle bir işaretlere dikkat etmeye, disiplin olmaya çalıştığı süreçte gerçekten ikinizin, yani şöyle söyleyeyim, ikinizi ilgilendiren doğrudan ya da dolaylı bir dava süreci olabilir, bir hukuki süreç olabilir ve bu hukuki süreç yürürken, devam ederken ya da zorlu bir süreçken bu sizinle ilgili ve gerçekten canını sıkan bir süreç olabilir arkadaşlar. Bu süreç canını sıkarken sizinle ilgili de yine böyle bir disiplinli, yine mantık çerçevesinde işte duygularıyla hareket etmeyen bir süreci olabilir. Ki bu da, hukuki süreçler bu kişinin iş arama süreci dahi olabilir. Parasızlık ve kendi hayatıyla ilgili iş bulmak, iş sözleşmeleri, bunları bulamadıkça işte gerçekten strese girmesi dolaylı olarak da olsa yine ikinizin arasındaki duruma yansıyor olabilir arkadaşlar. Ama genel itibariyle sanki böyle bir disiplinle hareket etmeye çalışıyor gibi.
Evet. Bakın arkadaşlar, aslında sizinle konuşabilmek istiyor bu kişi. Aslında sizinle romantik paylaşımlar içerisinde bulunabilmek istiyor. Ve aslında bakın hareket ve ilerlemeyi haber veren bir anons, bir ilerlemeyi anlatıyor. Bu kişi sizinle karşılıklı enerjilerle birlikte, karşılıklı paylaşımlarla birlikte ve karşılıklı aslında bu aşka cesaret edilebildiği, belki zorluklar varsa ikinizin dışında aslında bunların aşılabildiği bir durum içerisinde sizinle olmak istiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın her şey harekete geçsin, aramızda romantik iletişimler olsun, ikimizin dışında zorluklar varsa da onları atlatalım. Hayır, ikimizin dışında zorluk yok, ikimiz de cesaret edemiyoruz varsa ikimiz de bu ilişkiyle ilgili sorumluluk alıp cesaret edip güçlü olup birbirimize doğru adım atalım. Anlatabiliyor muyum? Ve bu ilişki ilerlesin. Bakın arkadaşlar, romantik enerjilerle birlikte aslında bu ilişki ilerlesin diye bir beklentisi ve hayali var karşınızdaki kişinin. Ama bakın bu karşılıklı bir paylaşımla birlikte. Yani hani sadece onun adım attığı değil, sizin de adım attığınız ya da işte senden bir şey görürsem ben de adım atabilirim gibi karşılıklı böyle bir interaktif iletişim, bir hareket, duyguların birbirinize belki de işte anons edildiği, tabiri caizse konuşulduğu bir durum içerisinde olmak istiyor gibi sanki. Şu anda özellikle birbirinizi iş, para, eğitim, kariyerden tanıyor olabilir ve birbirinize sanki böyle bir iki iş arkadaşı gibi konuşmalarınız çok böyle bir hani nasıl söyleyeyim, toprak enerjileriyle çok böyle robotik vesaire devam ediyor olabilir ama aslında bunun bir aşk konuşmasına dönüşmesini istiyor olabilir. Ya da kiminizin arasında bu dönem içerisinde bir güç mücadelesi olabilir, bir ego mücadelesi olabilir. Her iki tarafın direttiği ama halbuki bu kişi karşılıklı bir, dediğim gibi, aşk sözlerinin, romantizmin olduğu ve bir ilerlemenin olduğu bir sürece doğru sizinle gitmek istiyor arkadaşlar. Evet, çok iyi.
Şimdi arkadaşlar, şimdi bir kere bu kişi size karşı bakın ruh eşi bağlantısı hissediyor. Hem de çok derin anlamda gerçek, sanki kadersel bir şekilde karşılaşmışsınız. Sanki bir şekilde diğerlerinden farklısınız. Bütün hisleri içinde hissettiği, belki de adını koyamadığı, sebepsiz yere derin bir bağ hissettiği biri olarak görüyor sizi. Onun gözünde onun ruh eşisiniz. Fakat bakın bu ruh eşiyle ilgili arkadaşlar gerçek ve aslında samimi bir şekilde yaklaşmaya çalışıyor. Yani hani kötü niyetli bir enerjisi açıkçası en azından bu açılıma baktığımız zaman yok gibi. Sorun mu var? İyi niyetli bir şekilde çözüm bulmaya çalışıyor. Bir şeyleri belki de bir öğreniyor. Anlatabiliyor muyum? Sizi araştırıyor. Ne yapmalı acaba bu konuyla ilgili bir cevap arıyor. Ama bunu gerçekten samimi niyetlerle yapıyor. Ve ama burada bir kere geçmişiniz varsa ve size hata yaptıysa bu dönem bu hataların cezasını çok fazlasıyla çektiğini, dersini aldığını düşünüyor. Çok fazlasıyla pişmanlıklar ve vicdan azabı içerisinde olabilir. Ama tam anlamıyla önünüze çıkmakla ilgili şu an için karar veremiyor olabilir. Çok fazlasıyla düşünüyor olabilir. Bakın çok yoğun pişmanlıklar, vicdan azabı var geçmişiniz varsa. Ve bu pişmanlıklarla yüzleşme konusunda ne kadar iyi niyetli olsa da şu an için tam anlamıyla cesaret edemiyor olabilir. Bir yetersizlik duygusu, bir adım atmaya korkan bir durumu olabilir arkadaşlar. Hayır, geçmişiniz yoksa da arkadaşlar, bakın dediğim gibi bu kişi size karşı derin bir ruh eşi bağlantısı hissediyor. Bu kişi sizinle ilgili özel bir bağ hissediyor ve bunun evet hasadını almak, daha doğrusu bununla ilgili bir verimli bir enerjiye doğru ilerleyebilmenin hayalini kuruyor. Fakat bir yetersizlik duygusu, bir çıkış yolu bulamama, nasıl bu ilişkiyle ilgili bir verim alabilirim, çözüme kavuşabilirim durumuna sanki ulaşamıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Özellikle geçmişte başkalarıyla da hatalar yaptıysa ilişkilerinde bu hataların bedelini kimileri sizinle ödediğini düşünüyor olabilir. Çünkü size kavuşamadıkça bak gördüm sen zamanında birilerine böyle davranmıştın diyen küçük bir kısım da olabilir arkadaşlar. Ama genel itibariyle tekrar diyorum, geçmişiniz varsa ve hata yaptıysa pişmanlıkları içerisinde ama aslında iyi niyetli. Geçmişiniz yoksa da yine bir şekilde bu ilişkiyle ilgili verim almayı isteyen ve ruh eşi bağlantısı hisseden ama bir korkular, paranoya, geceleri uyuyamayan, kaygı bozukluğu, endişeler içerisinde olan ve karar vermeyen, karar vermeye şu an için hazır bir pozisyonda olup bunun arkasında durmayan bir tavır içerisinde, bir bakış açısı içerisinde.
Evet. Bakın arkadaşlar, burada bu kişi size doğru aranızda hem tutkulu hem arzulu hem de duygusal aslında romantik, tutkusal bir enerjinin, bir iletişimin aslında yaşanmasını çok istiyor gibi. Bir hareket sürecinin bu anlamda olmasını çok istiyor gibi gözüküyor. Ve bununla ilgili cevapları bulabilmek, belki bir ışık görebilmek, belki bir geç işareti görebilmek sizden ya da evrenden. Evet gidebilirsin, olabilir, neden olmasın ki işaretini görebilmek istiyor burada her ne kadar zorlansa da. Bunu görebilmekte şu an için zorlanıyor arkadaşlar. Kimileri geçmişiniz varsa siz zaten kaybettiğini düşünüyor olabilir. Kimileri geçmişiniz yoksa da belki de hayatınızda biri var diye düşünüyor olabilir. Tam olarak o ışığı görebilmekte şu an için zorlanıyor olabilir. Ama istediği aslında bakın romantik ve tutkulu bir enerjiyle aslında aranızda bir hareket içerisinde olması arkadaşlar. Özellikle burada hayatınızda biri olup olmadığını çok merak ediyor olabilir. Bununla ilgili kıskançlıkları olanlar olabilir ya da kafasında paranoyakça korkulara kapılanlar olabilir. Ama her halükarda aslında bakın dediğim gibi bir ışık enerjisiyle birlikte aslında sizinle bir duygusal ve romantik bir hareket içerisinde olmak istiyor bu kişi. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.